Evet Çükütay, yolumuza çok az kaldı. Çok heyecanlandım. Kazanırız değil mi lan?
Vallahi bilmiyorum ki amına koyayım. Nerede çer çöp var hepsini aldım.
Ben güveniyorum. Kazanacağız Rozeti. Duyduğuma göre salon liderinin çimen tipi Pokemon'ları varmış.
Çimensi iyi bir ateş Pokemon'um olsaydı amına koyardın ortalığı.
Sen varsın oğlum, ne yapalım ateşi?
Göreceğiz bakalım ya Herro ya Merro.
Aha Çükütay şuna bak.
Kuban bu. Burada ne işin var lan?
Pokédex'e soralım bir.
Kubon, toprak Pokemon'u, güçlü defansı sayesinde birçok mücadeleden sağlam çıkar. Marowak'ın evrimleşmemiş halidir. Elinde tuttuğu kemik ile birlikte uzun mesafeli saldırılar yapabilir.
Çükütay senin kadar olmasa da taşşaklı bir Pokemon bu.
Kimse ben gibi olamaz aslanım. Bunun sahibi falan var mı la acaba?
Down, down.
Evet.
Ne oldu lan?
Sahibi bunu dışarıya atmış.
Vay amına kodumun çocuğu.
O geveş seni niye dışarı attı lan?
Down, down.
Evrimini tamamlamadığı için pes etmiş ve serbest bırakmış.
Ben bunun sahibine ayar oldum. Kubon bizimle birlikte gelmek ister misin?
Down, down.
Çok üzülmüş la bu.
Ben de üzüldüm, yalan değil. Neyse biz yapmamız gereken görevi yaptık. Yolumuza devam edelim.
Hey, burada çelimsiz bir Kubon gördünüz mü?
Sen kimsin? Ve hiç de çelimsiz değildi. Gayet güçlü duruyordu. Soruna gelecek olursak da gördük, hayırdır.
Adım Gary. Birisiyle anlaştım ve Pokemon'larımızı takas yapacağız. Onu almam gerekli.
Pokemon ticaretine çevirdiniz iyicene. Söylemiyorum amına koyayım yerine.
Bana nasıl küfür edersin? Pokemon savaşına davet ediyorum seni.
Gel lan gel.
Salona çok yaklaştık, sence yorulmamıza değer mi?
Bundan korkan bunun gibi olsun lan.
Pekala, Blastoise seni seçtim.
Blastoise mu? Ananı sikeyim.
Döveriz bunu.
Lan nereye dövüyorsun adamın kaplumbağaya bak.
Biraz büyük ama sen de güçlüsün.
Biraz mı? Benim 15 katım amına koyayım.
Ne yapacağız?
Sanırım başlamadan geri çekileceksiniz gibi duruyor. Blastoise su tabancasını kullan.
Ananı sikeyim.
Su Pokemon'u ama olsun, güçlüsün, dayan.
Güçlüyüz de su Pokemon amına koyayım.
Blastoise işini bitir.
Down, down. Down.
Kubon neredesin? Tüm gün seni aradım. Seni başkasına vereceğim, işe yaramaz.
Kubon bizimle birlikte gelmek ister misin?
Down, down.
Ne oluyor Çükütay, ne diyor?
Kubon artık bizimle birlikte.
Harbi mi ulan? Aşırı sevindim. Kubon bana neler yapabildiğini göster.
Blastoise işini bitir.
Down, down,
Bu nasıl olabildi? Sizinle daha sonra görüşeceğiz, tamam mı? Geri gel Blastoise. Sana ihtiyacım yok Cubone. Şanslı günündeydin. Unutma, bugün bu zafer aldıysan benim sayemde.
Siktir git lan yavşak.
Piçe bak.
Cubone sen merak etme. Bu lavuğun icabına sonra bakacağız. Aramıza hoş geldin.
Cubone.
Evet, sonunda vardık. İlk rozetimizi kazanmadan önce Cubone ile güçlendik bayağı.
Cubone yorgun bu mücadele kullanmaya.
Haklısın. Sen ve diğer ekibe güveniyorum.
Ekip diyor alamına vurayım.
Biz bir ekibiz ve her şeyin üstesinden geleceğiz. Merak etmeyin çocuklar.
Hadi bakalım bismillah.